Öncelikle 2 çorba kaşığı pudra şekerini, ardından 1 tatlı kaşığı karbonatı ve 1 paket vanilyayı karıştırıyoruz. Katı malzemelerimiz karıştıktan sonra 2 çorba kaşığı yoğurdu katıp bunları yoğurmaya başlıyoruz. Bu malzemeler iyice homojen hale geldikten sonra 200 gram margarin ya da tereyağını ekleyip bunları da homojen hale getiriyoruz. Ardından iyice karıştığına emin olduktan sonra aldığı kadar ya da 2,5 bardak civarı unu eleyerek hamurumuza ekliyoruz. Karışımımız iyice hamur kıvamına gelip kendini toplayınca 1 saat kadar buzdolabında üstü kapalı bir şekilde bekletiyoruz ve elmalarımızı soymaya başlıyoruz.
Soyulan elmaları rendeleyeceğimiz için içindeki çekirdeklerini de çıkarıp yıkadıktan sonra hepsini rendeliyoruz. Elmalarımızın hepsini rendeledikten sonra ocağı yakıp bir tencerenin içine boşaltıyoruz. Ardından 4 kaşık şekerle bir süre kavuruyoruz. Elmalarımız kendini bıraktıktan sonra bir çay kaşığı da tarçın ekliyoruz. İç harcımızı pişmeye bıraktıktan sonra bir miktar cevizi havanda iyice dövüyoruz. Ardından ayıkladığımız cevizlerin içine elekten geçirerek süzdüğümüz elmalı iç harcımızı döküyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından dolapta beklettiğimiz hamuru 3 tane beze haline getirip yuvarlayıp açmaya başlıyoruz. İyice incelen hamuru 16 eşit parçaya ayırıyoruz. Ardından iç harcımızı küçük küçük yerleştiriyoruz. İç harcımızı yerleştirdikten sonra hamurlarımızı yuvarlayıp fırın tepsisine diziyoruz. 200 derecede ısıttığımız fansız fırında kurabiyelerimizi yaklaşık 15-20 dakika üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun.